Bulundu. TürkAkım boru hattına işaret etti ve Türkiye'de doğalgaz merkezi kurulabilir dedi. Bu açıklamayla gözler yeniden Rusya'nın doğalgazını Karadeniz'in altından Türkiye'ye ve oradan da Avrupa'ya taşıyan TürkAkımı projesine çevrildi.
Avrupa sert kışa hazırlanıyor. Kuzey Akım boru hatlarında yaşanan soruna çözüm yolları aranıyor. Bunun için de Rusya'nın gazını Avrupa'ya taşıyacak stratejik öneme sahip TürkAkımı yeniden gündemde. Alternatif arayışlar sürerken kritik açıklama Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den geldi. Kuzey Akım 1 ve Kuzey Akım 2'de kullanılamayan kapasitenin TürkAkım boru hattı üzerinden kullanılabileceğini söyledi. Bu sayede ana rotanın da Türkiye olacağının altını çizdi. Avrupa'ya yönelik yakıt ve doğalgaz kaynakları için Türkiye'yi işaret etti Putin.
Рядовые европейцы.
Türkiye'de doğalgaz merkezi kurulabilir dedi.
Заботы ЧК.
Avrupa sert bir kışa hazırlanıyor. Kuzey Akım boru hatlarındaki soruna çözüm yolları aranıyor. Rusya'nın gazını Avrupa'ya taşıyacak stratejik öneme sahip TürkAkım projesi yeniden gündemde.
Dünyanın gözünü çevirdiği TürkAkımı projesiyle ilgili 2016 yılında Türkiye ve Rusya arasında mutabakat anlaşması imzalanmıştı. Proje sayesinde her yıl 31,5 milyar metreküp doğalgaz Türkiye'ye gelecek. Türk Akım'ın devreye girmesiyle Türkiye, bölgenin enerji koridoru olma yönünde önemli bir adım daha atmış oldu.